Bak sana ne yaptım. Börek. Ne yaptın?
Börek yaptı.
Aa, beğenmedin mi? E kağıt kebabı var istersen. Ne kebabı?
Kağıt kebabı.
Sarımsaklı. Hadi çabuk ya, bekletme. Eşkimeden ye hadi. Bak bakayım bana şöyle. Senin ne güzel kipriklerin var öyle. Ya ne yapıyorsun? 50 kere söyledim şu yüzüne dokunma diye. Kaç kere?
50 kere.
Akşam ne yapacağınız? Çocuklarla maç mı izleyeceğiniz? Yağmur yağabilir bak, şemsiyeni almayı unutma hayatım. Ne oldu? Kim mesaj atmış? Aa, Berkay? Berkay?